Evet bakıyoruz. Burak Teke geldi. bin altı yüz yirmi beş puana çıkmış bak. Burak Teke'ye dikkat edin. İki vav da geldi bak. Bir büyük. Bu da iyi oynuyor. Ah be Göksel. <laughs> Göksel yarın akrep tatulu bir video daha gelebilir. Bu ikisini alıp bir tane basarım. Al üç karınca. Bir de biz başlayalım. Yeşil Patlıcanlar isimli üç karıncayla ne yapacağız bakalım. Karınca diyoruz da cırcır böceği arkadaşlar. Karınca değil. Siz anladınız onu. Level atladıkça iyi karakter gelme olursa hızlıca üç level yapmak lazım. Ya Nurida biraz da şans ya. Mesela bir yerde birleştirdiğin zaman ne geldiği çok önemli ya. Allah'ım üç tane şeyle kazandım ha. Bir at gelse şu an. Ulan var ya içimden de at geçmişti ha. Orada bir tane aratacağım. Cırcır böceklerine doyamadım, yapayım mı? Cırcır böceği, full cırcır böceği böyle. Alabildiğine cırcır böceği. Al lan. Çirkin, böyle çirkin oynayış tarzı. Çirkin oynayış. dört cırcır bir at. Geri sayımda ileri sayımda. <laughs> Ah be Göksel. Bakalım dört cırcır böceği kaybediyor mu? İzliyoruz. Hop. Hop. Onu yendi. Ona vurdu. Onu kaybetmiyor abi. Nereye kaybedecek? Artık çirkefiz. Endox. Sen yapınca iyiydi. Biz de yapıyoruz artık. Artık biz de yapıyoruz. Endox. Biz de çirkefiz. Endox. Biz de çirkefiz. Çok çirkef bir oyun tarzı oynuyorum şu an. İnanılmaz.
Yok böyle bir oyun tarzı ya bak. Ver at ver, daha at ver. <laughs> Ya bu ne oğlum ya? iki, dört, beş <laughs> cırcır böceği iki atla oynuyorum şu an. <laughs> Hmm. Birleştir hepsini mi Nurida? Yok ya Nurida. Bak nerede birleştireceğim biliyor musun? Bak Nurida. Bak şu turda birleştirirsem e, su aygırı gelebilir. Balon balığı bulabilirim. Geyik bulabilirim. Yani bir üst turda birleştireceksin ki daha iyi şeyler gelsin. Aynen ileriki elde birleştireceğim. Nurida. Yani öyle düşünüyorum bakalım. Yani bu bu kadar cırcır böceğiyle yenilirsem. Oha yenildik mi lan? Oha yenildik. Ya abi o ne ya? Bu Burak Teke neymiş ya? Deve bulmuş gelmiş birleştirmiş. Ağzını gireyim Burak. Ha, bunu da alacağım. Koyun geldi şansa sorma. Ya bunu almak yerine ama ne yapacağız ki? Onu alsak birini birleştireceğiz mecbur ya. Atın birleştirsek ya da birini birleştirelim artık ya. Ne yapalım? Birini birleştirelim. Deve. Yapacak bir şey yok. Bunu yapmak zorundaydım. Atı diğer türlü birleştiririz. Bakarız. Devam. Deve iyi. Deve iyi. Erken deve tavus kuşu iyidir. Biraz taşır bizi. Fırsatı bulmuşken üç beş dakika fazladan banladım. Tutmaç gözümden kaç. <laughs> Ya Gonca. Kendi kendine banladım bir de laf atıyorsun. Sakiniz biz de. Hiç stres yapmıyoruz. Evet bunu yeneriz gibime geliyor ama belli de olmaz tabii. Dokuz. Yeneriz yeneriz bunu yeneriz. Güzel güzel. Bak şimdi bana var ya. İşte şimdi birleştirmeden ne gelecek? Abi deve geldi. Şu atı birleştiriyorum. Bak su aygırı abi. Abi bu su aygırını alıyorum. Tamam mı? Devenin arkasına koyuyorum. Tabi tabi. Devenin arkasına koyacağım. Aldım. Hiç düşünmem. Deveyi de aldım. Bir tane daha aratıyorum. Yani düşünüyorum. Ee, bu da aratsam ne bulabilirim? Hemen plan yapalım. Deve bulabilirim. Başka işime yarayan belki tavşan gelir. Ya üç altını aratacağım ya kaseyi verip geçeceğim. Ama kase çok riskli. Bunlar gidecek zaten.
beşe yedilik böceği şu an satmayalım ya. Satalım mı? Ya beşe yedilik böceği satarsam kuğu alabilirim. Bir altı. Böyle kazanır mıyım kesin? Böyle kesin kazanamam ben. Ben biliyorum kendimi, kazanamam. Bunu kilitleyeceğim. Öbür türlü patlayacak yoksa. Hiçbir şey gelmedi. Çöp çöp. Geç. Kazanamazdım ya böyle herhalde. Kazanır mıydım lan acaba? Bilemezsin ya, bilemezsin. Ama böyle kesin kazanmam lazım. Şu şekil kaybetmemin imkanının olmaması lazım. Bakıyoruz. O ne lan öyle? Oğlum herkes bir garip oynuyor ha. İnanılmaz oynuyorlar. Vallahi kay- bunu satsam kaybedeceğim ha. Gerçekten kaybediyormuşum. Onu satsam kaybediyormuşum. Yok yok, tavus kuşu oynamayacağız. Tavus kuşunu, hatta bak tavus kuşunu şu an sattım bile. Tavus kuşunu kesinlikle oynamayacağız. İki altın ya bu. Olmaz. Tavşanı kilitleyeceğim. Diğer tur alacağım. Devam. Solucan almayacağım. Solucanı boş ver. Yok T F T yok. <laughs> Z taktik. Atı diğer tur satarım. E, diğer tur tavşan alacağım. Cücü böceğiyle at gider. Onun yerlerine bir şeyler alırım. Zürafayı ikilersem deveyi de bufflayacak. Ve bir tur sonra bir maymun bulursam birleştirmeden. Abo. T F T varken bu başka. <laughs> T F T çok karışık. T F T'yi kimse anlamıyor. <laughs> Bir ben anlıyorum. Burak porsuk bayıltıp kendine vurdu ilaçla. Niye öyle bir şey yaptı ya? Satma demiş Nuri daha. Dur bakalım. Oha oğlum, bunlar niye bu kadar güçlü ya bunlar? Oyunlardan beslensek desek. Biraz beslendik. Biraz daha beslendik. Tamam, en azından onları da öldürdük. Aldık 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 aldık. Bizde. Tertemiz. Kılçıksız devam. Şimdi bu da. Geyik istemiyorum abi. Abi artık sen bir git. Sen gel. Arattım. Bir deve daha. İşte bu. Oyun bitti. G G. İşte bak, şans diye buna derler. Buna derler ki buna şans derler. Şans. This is şans. Bitti. Maymun geldi. Deve uçacak. Uçan bir deve su aygırını uçurur. Uçan bir su aygırı kimse tutamaz. Aa da şimdi nane yediniz mi oğlum siz? Çok pis. Ne oldu? Biraz önce, bir tur önce siz şanslıydınız. Şimdi ben. Heh.
Bundan sonra full yemek yedirmece ve su aygırını ikilemece, yani üçlemesek bile kazanırız. Balon balığı. Güçlü. Ama bakalım ne yapacak. Oğlum bayağı güçlüymüş lan balon balığı. Tamam, bu ekstra güçlüymüş bu arada. Bu iyi beslemiş. İki vaf. İyi beslemiş, iyi beslemiş. Buna yenilmemiz normal. <laughs> Çok iyi beslemiş. <laughs> Tavşanı ikilemeyeceğim. Armut, armutu kesin yedir. Armut kaçırma. Armut çok iyi bir yiyecek. Elmayı boş ver. Tavşanı boş ver. Sincap'ı düşünüyorum. Aa, gerek yok. Armut. Armut kaçırma. Armut çok iyi. Devam. Balon balığı çok güçlüydü arkadaşlar. O balon balığı iyi beslemiş. Bak şu an benim deve bayağı iyi oldu. Deve iki tur ölmezse tamam. Şimdi ileride de bunun yerine bir kedi buluruz. Bunun yerine de bir şey ayarlarız. Belki akrep falan. Tavşanı ikilemeyeceğim. Tavşanı ikilemek külliyen zarar. Bak tavşan yemek başına bir can veriyor. İki ilersen iki can veriyor. Gerek yok ki. Tamam bak çok güzel. Şu an devem, devem taşıyacak. Hop arkada daha az deveye, deveye geçemedi adam. Deveyi geçemedi. Çok iyi. Çok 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 iyi. Mesela bak tavşan yerine penguen daha mantıklı şu an. Her tur bedavadan bir saldırı bir can verecek. Bir saldırı bir can. Önce bunu yedireyim, bence sonra pengueni alayım. Önce yedireyim. Bir canı versin. Hatta kitleyeyim. Kitleyip aratayım. Arattım. Uf, bu çok iyi. Bunu alırsam öndeki buna da buff verecek. Bir saldırı bir can. Bunu aldım diyelim. Bunu aldım. Kesin aldım. Kaplan. E, oyun bitti. Oyun bitti. Oyun bitti. Yaban domuzu oynamıyorduk. Yaban domuzunun abi su aygırından vazgeçiyorum. İzleyin yaban domuzu. Yaban domuzu. Su aygırını sattım. Gergedan da geldi. <laughs> Ya sütü gitti evet. <laughs> Abi bak kafam karıştı. Ama yaban domuzu oynamadık hiç. Yaban domuzu oynadım. Satış değil, satış değil. Yaban domuzu çok iyi. Ya ama bu da adam akrep koymuş ya. Aha bak. Bunun bunun buff'ı şey. Bir dakika dur şimdi. Yaban domuzu oynayacağız. İki canımız var. Sakinim. Yaban domuzu oynayacağız. Önüne akrep koymuşlar. Allah'ım yarabbim ya. Bence bunu bir yedirelim ya. Bu çok zayıf kalacak yoksa. Ha. Şimdi artık bunu satalım.
Penguen daha iyidir. Arattım. Bir deve. Develeri kitle. Bir tane arat. Deve. Baksana verdikleri buff'lara bir baksana, hele bir bak. Akrep kaç kişi de var? Tamam, akrep bir kişi de var ya. O gelmez bana şimdi daha. Akrebe bir çözüm bulurum ben. Maymunu öne koyarım ya. Unuttum. Maymunu öne koyacaktım. Neyse diğer tur koyarım. Yaban domuzu adına kaplan. Uf. Şaka yapıyorsun Nurhida. Bak yaban domuzunun hiç oynamadım. Saldırı öncesinde dörde iki, sekize dört can kazanır. Eğer level iki yapabilirsem. Her saldırı öncesinde yapıyor bunu bak. Tamam, bunu yeneriz herhalde ya. Dur bakalım. Yendik yendik bunu yendik. Bak şimdi her saldırı öncesinde buff alıyor bu. Adam öldürmesine gerek yok. Maymunu öne çekeceğiz. Kedi geldi. Ee, kedi büyüktür penguen mi? Şu maymunu bir öne çekelim de. Kedi büyüktür penguen tabii ki. Hiç düşünmeye gerek yok. Deveyi alacağız abi. Hiç düşünmeyeceğim. Aratacağım abi. Bir yaban domuzu, bir karpuz. Şu bir dakika bir düşüneyim. Yani bir level ama karpuz daha önemli ya. Karpuz daha önemli. Karpuz daha iyi. Bunu kitle. Tavşan, bunu üçlemeyeceğim. Ya üçlemeyeceğim, biraz saldırı. Zaten ileride değiştireceğim onu. Devam. Mantar. Mantarı düşünüyordum. Mantarı kitleyeceğim. Belki bir şey için düşünebilirim. Devam. Kaplan bulursak e, zürafa yerine kaplan koyacağım. Bulabilirsem. Abi bunlar nasıl taktikler ya? Adamlar ikinci, ikinci şeye bak ne koymuş bak. Taktikleri görüyor musunuz arkadaşlar? Millet uçuyor taktiklerde ama yaban domuzu. Yaban domuzu. Kaplan. Kaplan geldi. Bir dakika dur. Hemen bir analiz. Bunu geç. İnek de alacağım. Önce bunu satıp ineği alalım. Tabii tabii. Önce inek. Önce inek. Tamam. Şimdi kaplan. Şimdi yaban domuzu. Şimdi arattım. Şimdi deve üç. Deve üç. Şimdi bir yaban domuzu. Şimdi armutu kitle. Kitlemeyeyim, bir dakika düşüneyim. Kitlesem mi? Armut ikiye iki verecek. dörde dört verecek. Kitle abi. Kitle, armut çok iyi.
Maymun ikiye üç verecek. Hmm. Maymundan. Maymunu kitlemiyorum ya. Yok, maymunu kitlemiyorum ya. Evet tamam. Akrebin yerinden bakayım. Akrep en önde. Güzel, tertemiz. Karşılıklı öldüler. Aa! Hasar yetmedi. Hasar yetmedi. Aslında gideyim seni. Allah'ım bir canım kaldı. Hasar yetmedi, gördünüz mü? Ay, maymuna et vereceğim. Bir dakika dur. Analiz yapalım abi. Kimde var o? Yasin Ömer'de var. Yasin Ömer'de. Bu da koyabilir ama. Yasin Ömer'de var. Bu da koyabilir. Şunu bir ikileyelim. Ya et vereceğim. O da mantar verirse kötü olur ama. Buna vermeyeceğim. Bunda taştı artık. Buna vereceğim. Devam. Bu elli oldu zaten. Hem et ver hem kediyi öne al. Kediyi öne diğer tur alabilirim. Zaten deve elli cana ulaştı. Ya da maymuna gerek kalmadı artık. Maymunu bırakabilirim. Yaban domuzu. Bu da aldı. Şimdi bir dakika. Analiz, strateji. Bu gelecek. İki akrep. Mantarlı akrep koymuş. Yok artık. Mantarlı akrep koymuş. Yasin Ömer çok taktiksel oynuyor ha. Yasin Ömer var ya, inanılmaz oynuyor. Yasin Ömer inanılmaz oynuyor. Ama biz de boş değiliz ha. Biz de civata değiliz ha, onu söyleyeyim.
Bizi de civata sanmasın. Gel bakalım mantarlı mantarlı şeyler gel. Gel bakalım gel. Gel lan. Ne oldu? Ne oldu akreplere, ne oldu? <laughs> Taktik, strateji. Her şey var oyunda. Ya bir geyik. Bir geyik çözer olayı. Ama şimdi geyiğimi gördü. Ee, birer can var. Ya bu bu çok pis can azaltıyor. Şu var ya. Çok pis can azaltıyor. iki level, iki level. elli, yüzde altmış altı azaltıyor canımı. Strateji bir şeyler yapmam lazım. Bir dakika. Strateji. Strateji yapıyoruz. Strateji yapıyoruz. Geyik. Geyik yerine goril alsam. Lan git lan şuna. Vallahi bir yemek yedelim. Eğlence şimdi gideceğiz rastgele. Karpuz verelim. Ya değiştirmedim ya. Sıkıntı olmaz herhalde bunda da. Sonuçta bu, bunda iş yapar ya. Tamam. Karpuz iş yaptı desek. Tamam. Aldık. Burak Teke'yi. Burak Teke'yi aldık. Sakiniz. Yasin Ömer. Yasin Ömer. Evet, Yasin Ömer'in ne yapacağı çok önemli. Bak ne yapmış. Bak taktiği görüyor musun? Bak. Yasin Ömer'in son turda üç tane akrebi var. Taktiksel bir şeyler yapmam lazım. <laughs> Yasin Ömer'in üç tane akrebi var. Ben burada Kaplan ikiyi kesin yaptım. Kaplan iki net lazım. üç akrebi var. Ya eğer zaten akrepler arkada gelirse ben bunu yenerim ki. Yenemez miyim? Lan oğlum. Param yok başka. Başka hiç param yok. Tek eğer sonda akrep kalırsa, eğer sonda bir akrep kalırsa kaplanla V S'ye Bakalım ne yapmış. Evet, iki akrebi öne koymuş. Tamam, öndeki akrepler şeylere ulaşamadan ölecek zaten. Tamam, karpuzu da boşa gitti. Tamam. Yo, aldık aldık aldık. Taktik, stratejik her şey var burada. Yaban domuzu isteyenlere gelsin. Yaban domuzu büyüktür, su aygırı. Yaban domuzu büyüktür, su aygırı. <laughs>